Selam dostlar, Mert ben. Bugün Crysis Remastered'ı indirdik bakalım bilgisayarımıza. Onu oynayacağız. Daha önce OBS'ten dedim bir kayıt almayı deneyeyim dedim nasıl oluyor diye. Baktım OBS'te çok kare farkı var. Oynatma hızında performans alamadık. Yine Camtasia'dan devam edeceğiz bu aşamada. O zaman girelim hemen Crysis'imize. Girmeden önce hemen şeyimizi de açalım. MSI tabii ki de Afterburner. Açalım hemen bir bakalım. Yeni sürümü sonra indirelim. Tamam diyelim. Sonra indirmek istiyorum kardeşim. Niye zorluyorsun? Kan çıkar aga. Tamam. Bak şuraya bir bakayım. Siz de görün hatta ayarları. 60 FPS'iniz açık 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 on off. Windows başlatılmadan önce şey yapmasın. Tamam. Hemen diyelim Crysis Remastered. Video atamıyorduk. Sınavlar vardı. Sınav haftasından çıktık. Şimdi mükemmel. Devam. Şimdi şöyle yapalım babacığım. Çok güzel. FPS'imizi de görüyoruz. Ben bu sesi kulaklığıma alayım ki sesler üst üste bazen binebiliyor.
Achieved with CryEngine.
Oturtturamadığımız zaman kulaklığımıza geçelim. Şimdi Enter diyelim abi. Tamam. Şimdi nerede seçenekler diyelim. Burada ses ayarlarından bakayım kulaklığımı değiştirebiliyor muyum? Doku kalitemiz yüksekmiş, yüksekmiş. Grafiklerimiz neymiş? 1080p'de oynuyormuşuz. Bunu belki bir tık daha düşürebiliriz. 1080p'de ki FPS'imize bakarız. Sonra bir 720p'ye çekeriz. Bakalım ne görüyoruz ne görmüyoruz diye. Şimdi şuradan bir 6 alayım. Geri diyelim. Ses ve görüntü ayarlarında bulamadık değil mi? Tamam. Hedef ekran 2, 60 Hz, 120. Ekran frekansımız bizim ekranımız 144 Hz. Bakalım ne olur. Ona bir bakalım. Ben böyle oynamak istiyorum belki. Allah Allah. Tamam. Geri gelelim. Şimdi neler oluyor hayatta? Evet, 47. Bundan önce bende bir eksper bir bilgisayar vardı. Çok eski. O eksper bilgisayarda Crysis 3'e Türkçe yama atmıştık. O zamanlar tabii Steam Meetim hak getire. Sene 2000, 2010 ya da 12 arasında 7 gün sonra. RAM kullanımımız biraz arttı. 52-60 FPS'ler alıyoruz. Full HD'de oynuyoruz bu arada. Link Sync adalarıymış burası. Ne olacak? Uçaktan atlayacağız herhalde. Halo diye bir oyun vardı. O da bu şekildeydi aynı.
Görüntü gayet net. İnşallah siz de böyle görürsünüz. Kendimizdeyiz dostum. Kontrol bizde mi? Kontrol bizde değil. Bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklersiniz böylelikle bizleri. Şu anda ortalama 34-35 FPS gördüğünüz gibi görüyoruz. Görüntü kalitesi çok iyi. Gayet iyi. Fiyatlar biraz uygun olsa aslında 1 TB'lık SSD almayı düşünüyorum. M2 SSD'ler daha uygun gözüküyor. Şaka gibi ya. Aslında bu donanım haberi takip edip geçen gün 500 GB'lık bir SSD söylemişti. Ama bize 1 TB'lık gerekiyor. Zaten 1 TB var üzerinde. 1.5 TB olarak uygulama yapmamız gerekiyor. Alan yetmiyor. Oyunların megabaytı arttığı için mouse ile etrafına bakalım. Aşağıda ne var? Bir gemi var. N'ye basınca gece görüşümüz devreye geliyormuş. Biraz sesini kısalım. Kulaklıkta çok ses geliyor bana. Yönlendirme bizde değil şu anda. Çok iyi. %100'ünü kullanıyoruz GPU birimizin. %88, %99 arasında. Hadi. Easy yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Şu anda 40 FPS'lerdeyiz. Bakalım. Görüntü güzel. Bakalım. Kontrolümüz açık. Susturucumuzu takalım. Taktik aparatımızı alalım. Lazer ışığımızı da alalım. Bakalım. Tamam. Güzel. Yap bakalım. Bekliyoruz. Q'la zırh moduna giriyormuşuz. Ha, hızlı koşabiliyoruz. Tamam. E neymiş? Pelerin modu. Oo, çok iyi. Tamam. Tab'la haritayı görüyormuşuz. Jester'a gidiyorum şu anda. Shift'le hızlı koşuyoruz. Tamam. Ceyhan'la çömeliyoruz. Değil mi? Gece görüşü açalım bakalım ne oluyor. Burada bir ateş var abi. Oo, bunlar ne şişesi böyle ya? Al diyor. Atabiliyormuşuz. V ile de yakın dövüş diyor. Tamam. Bakalım. Susturucumuz takılı. Evet baba. Boşlukta zıpladık. Tamam, gördük. Bir tane kafasına sıksak ne olur? Kimse uyanmadı. Tamam, gece görüşümüzü kapatalım. Etrafta insan var herhalde ya. Pelerin modumuzu devreye soksak ne kadar süre gidiyor acaba? Gece görüşüne girdim.
Adam var. İki tane. Daha ölmeyecek misin sen ya? Öldürdük. Böyle gidelim. Yukarıdaki adama bir bakalım abi. Öldürdüğümüz adama bir şeyini alabiliyor muyuz? Silahı da alsak. Ha, tam. Oo, süper. İkisini birden kullanabiliyoruz. Çok güzel. Şu anda 40 FPS'lerdeyiz. 40-44 arası değişiyor. Tamam, cephanesini alalım. Şunun da cephanesini alalım. Güzel. Güzel, grafikler güzel. Türkçe konuşması da iyi. Aa, bizim kanka geldi. Tamam. Devam. Ne abi? Orada ne? Silah sesleri geliyor. Bu adam şeyi de takmış ya. Biz de takalım. Işığımızı takalım bakalım. Peki bunun susturucusu var mı abi? Buna da tak. Taktik aparatı takalım. Lazer ışığımızı açalım. Açık nişangah kullanmayalım ya bu saatten sonra. Ne oluyor? Tamam. Peşindeyim dostum. Devam ki. 31 FPS alıyoruz. Hafif hafif bir sanki kare atlamaları var. Biraz daha düşürtürüz, bir bakarız ne oluyor ne bitiyor. Ne oluyor abi? Koreliler mefta. Görüntü kalitemiz güzel. Herhangi bir kasma donma görmedik. Ayarları kademeli olarak düşürürüz. Bir de bakarız ne oluyor ne bitiyor. Bizim adam nerede ya? Biraz önce zırh modunu al diyordun kardeşim. Sayın kardeşim. Her yerde kan var. Kimin bu kanlar? Zaten bunları kim seslendiriyorsa bir sövmeden şey yapsa <laughs> yani. Evet. O neymiş ya? Neyi buharlaştırıyor abi? Adamı. Adam şeylerine, atomlarına ayrıldı ya. Şunların cephanelerini alabiliyor muyuz abi? Ya çekilsene oğlum ya. Yolu kapatmışsın. Yolun ortasında duruyorsun. Hadi gidelim, hadi gel. Neye bakıyorsun canım benim? Ne oradaki? Bir şey yok, hadi. Şuradan bir bakalım zıplasak.
Nerede o? Hala ne yapıyor o adam orada ya? Oo, sarılaşıyor şeylerimiz. Cephane lazım abi, cephane. Shift'e basınca sarılaşıyor. FPS'imiz 30-35. İnsan bir 100-120 görmez mi ya? Gerçi ultra ayarlarda oynarsak biraz zor görürüz. İyi çizmişler ama. Yeşiller iyi. Bir tane kendime ışık alayım. Sinyal bozucuyu da gördük. Bir tane mi adam varmış? Aha, burada da adam var. Tamam. Başka adam var mı? Baba sigara içiyor bak bak. Ne oluyor abi? Bir tavuk gitti. Aha. Nereden gelecek abi? Düşman birimleri. Kesin zaten. Ne oldu? İnceden bir araç sesi duydum gibi. Aha. Bu adam bir de arkamızdan falan gelmesin ya. Kardeşim öl işte de. Diğeri nerede? Oo, yakışıklı. Kalk şuradan işte ya. Sen ne ara geldin be canım? Ver bari silahı ver. Tamam, şurada bir adam, şu adamın silahı var mıymış? Yokmuş. Tavuğu alabiliyor muyuz? <laughs> Çok iyi. Eyvah eyvah. Öldürdük lan tavuğu. Nereden sıkıyor?
Neyse, mermi lazım bana. Mermi alayım. Şu tarafta bir iki adam öldürdük sanki. Heh. Tamam, bunu da ver baba. Başka adam var mı? Başka adam yok. Neyse, şu şeyi hemen operasyon yapalım. Baboş kullan. Tamam, çok güzel. Tamam, ilerlemeden önce şuralarda cephane mefane bir şey yok muymuş ya? Kocaman kocaman alan yer.
2,000 years later.
Gövdemizle dağları deliyoruz. Şu tarafta ne var abi? Hiçbir şey yok. Nasıl? Balıklar malıklar iyi gözüküyor. Neyle gitsek acaba? Arabayla gidelim. Arabanın da hasarı. Al abi cephaneyi. Şarjör değiş. Bu silah. Bir saniye. Şu ek parçayı kapatalım. Buralar normalde adam olması gerekiyor. Bana doğru gelen bir grup artık gelemiyordu. On mermimiz de kalmamış. Oo.
Çömeleyince görmeyeceğiz sanki.
Me out, I'm leaving. Cause you cheated. I wasn't playing. Now, this time I leave with my head up winning. Don't feel like crying. What goes up comes back down. What goes out comes around.
Bunun silahı nerede? Altta kalmış bunun silahı. De şuradaki dayının şikayetçi herif ya. Adam gitmiş, piyasada yok. Bizim kendi silahımızın mermisi kalmamış. Değiştir bakalım. Araba kullanınca çok ses yapıyormuşuz. Onu fark ettik. PUBG gibi sanki ses geliyormuş gibi hissettik ama gelmiyor abi. Ama sesler geliyor. Şimdi bir duralım, şu şeyimizi dolduralım, ondan sonra devam. Adamın nerede olduğunu görmedik çünkü. Bu da bir kişi daha varmış. Orada bakalım. Şuradaki cephaneleri alalım baba. Tabancayı aldık. Başka var mı başka? Şimdi B ile bir tarayalım bakalım. Adam var mı? Kimseler yok. Olur, acaba arabayla mı geçseydik? Nasıl yapsaydık? Tamam. Birinci bölüm buraya kadar olsun. Bundan sonra seri şeklinde çekelim. Oyunu bitirene kadar. Dostlar, birinci bölümün sonuna geldik. Bundan sonraki seride yine devam edelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
You came with a warning. I should've seen it.